Geçtiğimiz günlerde yirmi birinci yaş gününü kutlayan Disney yıldızı Selena Gomez ilk solo stüdyo albümü Star's Dance'i kaydetti. Elektropop şarkılardan oluşan listesiyle Star Dance, Gomez'in çocukluktan yetişkinliğe geçişini yansıtıyor.
Genuinely, the whole record is based on me being a woman and wanting to explore that and being comfortable in my skin and my body and exuding confidence.
Tüm bir albüm benim kadın ruhumu keşfetmemle, kimi zaman vücudumu reddetmem, kimi zaman kendime olan güvenimi dışa vurmamla ilgili.
That's genuinely what this record is about.
You ain't gotta worry, it's an open invitation.
Albümün çıkış parçalarından Come and Get It, Rihanna ile de işbirliğiyle anılan söz yazarı Ester Dean ve yapımcı Stargate imzasını taşıyor.
All day, all night, I'll be waiting, stand by. Can't stop because I love it. Hate the way I love you all day, all night. Maybe I'm addicted for life. No
Come
When I heard Come and
lie.
and Get It parçasını ilk dinlediğimde onu diğer parçalarla bir arada düşündüğümde anlam kazandığını fark ettim.
Get It and I heard the entire record put together, once I did put it together, it just kinda made sense because it's a little slower, it has that vibe, and I feel like people would be kind of thrown off by it 'cause I, I have so many people come up to me saying, I had no idea you sang that song.
Çünkü bu çok daha yavaş bir parça. İnsanların biraz kafasını karıştırdığını fark ediyorum. Bana gelip bunu söylediğini bilmiyordum diyen çok kişi oldu. Senin tarzından biraz farklı diyenler oldu.
It's a little different than what you put out, and that's a great feeling 'cause that's what you wanna do as a musician.
Bu harika bir his. Müzisyen olarak ulaşmak istediğiniz tam da bu.
You just wanna kind of reinvent yourself.
Kendinizi yeniden keşfetmek.
I'm not too shy to show I love you.
Albümün yapımında emeği geçen diğer isimler arasında The Cataracs, Desmond Child ve Rock Mafia da yer alıyor. Selena Gomez, yaratmaya çalıştığı müzik tarzında Britney Spears'tan esinlendiğini dile getiriyor.
This love ain't finished yet.
I wanna continue to surprise people.
İnsanları şaşırtmaya devam etmek istiyorum.
I think they have this perception of me, and I am who I am even right now, but there's a part of me that definitely wants to explore that and, you know, be adventurous and have fun with my fans and mess with it because, you know, it's fun to just be able to be twenty-one and enjoy my music and enjoy where I am.
Ben nasılsam öyle davranıyorum. Sanırım bunun farkındalar. Ancak bir yanım sürekli yeni şeyler denemek, maceraya atılmak ve hayranlarımla birlikte bundan keyif almak istiyor. Çünkü yirmi bir yaşında olmak, müzikten ve olduğum yerden keyif almak çok güzel.
So baby, whenever you're ready.
Genç şarkıcı bugünlerde ilk albümü Stars Dance'in tanıtımı için elli altı şehirden oluşan uzun bir listeyle dünya turuna çıkmaya hazırlanıyor.
When you're ready, come and get it. Na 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 na. When you're ready, when you're ready, when you're ready, come and get it. Na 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 na.